Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan erik marmelatı nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. İster kahvaltıda isterseniz meyve suyu olarak tüketeceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Tarifimi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Görüntüsü, lezzeti harika oldu. Mutlaka deneyin derim. Buyurun videomu izlemeye. Erik marmelatı hazırlamak için öncelikle arkadaşlar eriklerimizi topladıktan sonra güzelce yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu can eriği arkadaşlar, can eriğinin olmuş hali. Olmuş can eriğinden erik marmelatı yapıyoruz. Geçen sene de hazırlamıştım. Gerçekten kışın kavanozu açıp sürahinin içerisine koyup sulandırıp içmesi çok güzel oluyor ve tekrar hazırlamak istedim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eriklerimizi güzelce yıkadıktan sonra içindeki çekirdeklerini çıkartıyoruz bu şekilde. Bakın bu şekilde. Çekirdeklerini çıkarttığımız zaman arkadaşlar daha kolay ve daha pratik oluyor erik marmelatımız. Geniş bir kabın içerisine çekirdeklerini çıkarttığımız eriklerimizi bu şekilde koyuyoruz. Ben üç dört kez yıkamıştım arkadaşlar. Böyle suyun önünde hazırlaması daha kolay oluyor. Bu şekilde tek elimizle bile çekirdeğini çıkartabiliyoruz. Bütün eriklerimizin çekirdeklerini çıkartıp geniş bir kabımızın içerisine alıyoruz. Çekirdeklerini çıkarttığımız eriklerimizi tenceremizin içerisine alıp önce kısık ateşte kaynayana kadar pişiriyoruz. Eriklerimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Kaynadıkça da eriklerimiz sulanmaya başladı. Tenceremizi şöyle güzelce karıştırıp orta ateşte tekrardan kaynamaya bırakıyoruz. Bu aşamada kapağını örtmüyoruz arkadaşlar. Marmelatımız taşabilir. Kaynama esnasında üzerine biriken köpüklerini alıyoruz. Köpüklerini almamızın sebebi de arkadaşlar marmelatımız ileride kavanozumuzun içerisinde şekerleme yapmasın diye, daha uzun ömürlü olsun diye üzerine biriken köpüklerini alıyoruz.
Eriklerimiz tamamıyla pişip püre haline geldikten sonra pürüzsüz bir kıvam alsın diye blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirmemizin sebebi de arkadaşlar daha pürüzsüz ve daha akışkan olsun diye. Tenceremizin içerisinde bütün eriklerimizi püre haline gelecek şekilde blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdikten sonra ocağımızın altına tekrar açıyoruz. Üzerine kararimizce şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerini arkadaşlar damak zevkinize göre koyabilirsiniz. İster marmelat olarak isterseniz meyve suyu olarak tüketeceğiniz harika bir marmelat oldu. Tam mevsimi arkadaşlar, istediğiniz erikten hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. İster can eriğinden, ister kırmızı erikten, isterseniz sarı erikten de hazırlayabilirsiniz. Tarifini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Görüntüsü, lezzeti harika oldu. Önceden kaynar suyla yıkayıp kuruttuğumuz kavanozlarımızın içerisine hazırlamış olduğumuz marmelatımızı dolduruyoruz. Bütün kavanozlarımızı bu şekilde doldurup hazırlıyoruz. Kavanozlarımızı doldurduktan sonra kavanozlarımızın ağız kısmını güzelce silip daha önceden kullanılmamış kapaklarımızla kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapatıyoruz. Son kavanozumuzun da ağzını sıkıca kapatıp temiz bir bez serdiğimiz örtümüzün üzerine kavanozlarımızı ters kapatıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman arkadaşlar daha güzel vakumlama yapıyor. Akşamdan yaparsak sabaha kadar üzerini kapatıp bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, akşamdan hazırladığım erik marmelatımı sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi akşamdan hazırlayıp ters çevirmiştik. Kapaklarımız daha güzel vakumlama yapsın diye ve kapaklarımızın hepsi çok güzel vakumlama yapmış arkadaşlar. Şişelerimizi serin, karanlık, güneş görmeyen bir yerde saklıyoruz. Kapağı hava almadığı sürece arkadaşlar erik marmelatlarımızı yaklaşık iki üç yıl kavanozumuzun içerisinde saklayabiliriz.
Ben her sene yapıyorum arkadaşlar ve çocuklar çok seviyorlar. İster kahvaltıda isterseniz meyve suyu olarak tüketebilirsiniz. İçinde katkı maddesi yok. Sadece e, kırmızı can eriğinden, olmuş can eriğinden hazırladığım erik marmelatım gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı harika oldu. Şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Eşki, mayhoş ve tatlı tadında gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Her sene yapıyorum arkadaşlar ve çocuklar çok seviyorlar ve tekrardan hazırladım. İster meyve suyu olarak, isterseniz kahvaltıda bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ve meyve suyu olarak da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Kavanozumuzun kapağını açtıktan sonra bu şekilde sürahimizin içerisine koyup damak zevkinize göre birazcık da su ilave edip hafif şöyle karıştırıp bardağa koyup serin serin içebilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı, lezzeti harika oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.